Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün soframızda revani var. Ee, portakallı revani. Öncelikle şerbetimizi hazırlayacağız. Bunun için bir küçük tencereye üç büyük çay bardağı toz şeker koyup üç büyük çay bardağı da su ilave ederek kaynatacağız. Kaynadıktan beş dakika sonra bir yemek kaşığı kadar limon suyu sıkıp birkaç dakika daha kaynatıp altını kapatıp soğumaya alacağız. Gördüğünüz gibi kaynadı. beş dakika doldu. Şimdi bir yemek kaşığı kadar limon suyunu sıkıp kaynatıyorum. bir iki dakika sonra kenara alacağım, soğuyacak. O arada ben revanimi yapmaya başlıyorum. Bunun için dört tane yumurtayı çırpma kabıma kırıyorum. Üzerine bir büyük çay bardağı toz şeker ilave edip güzel krema kıvamına gelinceye kadar bir on iki dakika diyebilirim, on iki on beş dakika arası çırpmam gerekiyor. Önce düşük devirde, daha sonra yavaş yavaş devirini yükselterek mikserinizin veya robotunuzun çırpma işlemini tamamlayabilirsiniz. Bu arada kek kalıbımı yağlıyorum, hazırlıyorum. Diğer malzemelerim de hazır. Siz istediğiniz bir kalıbı kullanabilirsiniz. İsterseniz bir borcam tepsiye, yuvarlak küçük bir borcam tepsiye veya dikdörtgen veya kare ufak boy bir borcam tepsiye yapabilirsiniz. Daha büyüğünü yaparsanız olur ama şöyle diyebilirim, daha ince olur. Daha kalın, daha hoş durmasını istiyorsanız daha ufak bir kalıp kullanmanızı tavsiye ederim. Bir paket vanilyayı ekledim. Hazır e, portakal kabuğu rendemi ekledim. Siz tazesini de tabii ki kullanabilirsiniz. Bir büyük çay bardağı sıvı yağımı ekledim. üç yemek kaşığı yoğurt ekledim. Ve düşük devirde şöyle birkaç dakika sadece karıştıracağım. Harcın birbirine bütünleşmesi için bunu yapacağım. Sakın yük-, yüksek devirde yapmayın lütfen. Köpürmüş olan yumurtamızı söndürmeyelim. Bir buçuk büyük çay bardağı irmiğimi hazırlamıştım. Onu yavaş yavaş ilave ediyorum. Karışıyor bu arada gördüğünüz gibi. Diğer tarafta bir su ba-, bir büyük çay bardağı unu ve bir tane bir paket kabartma tozunu daha önce eledim. Şimdi tekrar harcımın üzerine eleyeceğim.
Artık e, çırpma işlemi bitti. Spatula ile karıştıracağız. Dediğim gibi e, yumurtamızın sönmesini istemiyoruz. Bu yüzden aşağıdan yukarıya yuvarlak hareketler, daireler yaparak unu ve kabartma tozunu güzelce harca yediriyoruz. Tamamen yedirdikten sonra, emin olduktan sonra kalıbımıza dökeceğiz yağladığımız veya tepsimize. Öncelikle yüz seksen derecede on beş dakika, daha sonra yüz altmış derecede üzeri kızarıp içi pişinceye kadar tutacağız. Ee, şöyle söyleyebilirim. Ee, ilk yarım saat lütfen fırının kapağını açmayın. Kesinlikle pişmemiş olacaktır. Sadece ayarını düşürün. yüz altmışa düşürdüğünüz zaman yavaş yavaş içini çekecek. Daha güzel pişecek. Kalıbımı şöyle iki üç sefer tezgahıma vuracağım. İçerisindeki hava kabarcıklarının çıkması için, her tarafının eşit kabarması için bunu yapacağım. Evet, biraz kamera sarsıldı. <laughs> Şerbetim soğudu. E, revanim pişti. Fırından aldım. on dakika on beş dakika kadar ılıdı. Bir başka tepsiye aktardım. Cam tepsiye. Üzerine şerbetimi döküyorum. İsterseniz önce dilimleyip daha sonra şerbet dökebilirsiniz veya direkt bu şekilde de dökebilirsiniz. Ben önce döktüm, daha sonra dilimledim. Ee, aslında birkaç kaşık daha şerbetim kaldı tenceremde. Dilimledikten sonra o kalanını da üzerine tekrar gezdireceğim. Ee, daha önceden fırında kurutmuş olduğum portakal e, dilimlerim vardı. Onlarla süsleyeceğim. Yeşil Antep fıstığıyla süsleyeceğim. Servise bu şekilde sunacağım. Siz istediğiniz şekilde süsleyip servis yapabilirsiniz. Hatta bir top dondurmayla bile servis yapabilirsiniz. Ama bu şekilde kalorisine kalori eklemiş olursunuz. Şunu da söyleyeyim. Bir dilim revani dört yüz elli civarı kalorisi vardır. <laughs> Uyarmadı demeyin. <laughs> Bu portakal kabuklarımı dilimledim ince ince. Öncelikle bir kağıt havlunun üzerinde suyunu çekmesi için beklettim. Daha sonra da yüz seksen derecelik fırında, fanlı fırında iki saat kadar iyice kuruyuncaya kadar tuttum. Daha sonra kavanoza koydum ve bu şekilde pasta süslemelerinde veya çaylarınızda kullanabilirsiniz. Portakal mevsimi geçmeden yapmanızı öneririm.
Evet, hazır. Ee, sunum için de hazır. Bu şekilde sunum yaptım. Sizler istediğiniz gibi sunum yapabilirsiniz. Ee, yeni yetişen genç kızlarımız, yeni evli e, kızlarımız bilmedikleri için tabii onlar için e, ayrıntılı e, anlatıyorum, tariflerimi veriyorum. Bilenler bilirler mutlaka ki eski bir tariftir. Bir başka tarifimde görüşmek üzere, hoşça kalın diyorum. Sevgiyle kalın, mutlu kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Videolarımı beğenmeyi ve sosyal medyalarınızda paylaşmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.